bir alık ot aldım Kafayı kırdım yine Girmişim triplere Gece eve dönünce Gider koydum pedere Peder siktir git dedim Beni evden defetti seni gibi bir oğlum Bundan sonra yok dedim Kaldım şimdi ortada Çektim gittim bir parka Uzanmışım banklara Dalmışım rüyalara Sevgilim mesaj atmış Neredesin aşkım yazmış Ben umursamayınca O da gidip yol almış Hiç kimsem yok hayatta Kaldım beşik taşımla O siyah beyazına Canım feda uğruna Milletin hep omzunda Manitasının kolu Ben de sardım boynuma Siyah beyaz kaş kolu lay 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 lay, lay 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 lay